Evet efendim, taşımak için borcunu tam olarak hmm, hesaplıyorum. iki, iki yüz bin T L. Ne? Biz o kadar parayı ödeyemeyiz değil mi Selen? Değil mi değil mi? Hayır hayır. Siz insanı mı kandırıyorsunuz kardeşim? Hayır, bunu ödemeyeceğiz biz, ödemeyeceğiz. Bir şey mi dedin Eymen? Melih? Ay, özür dilerim arkadaşlar. Selen, sen ne yaptın? Selen, Selen ne yaptın? E, bir şey yapmadım canım. Selen, yaptın bize. Evet efendim. Neden bankanızdan tam olarak beş yüz bin T L. Ne? Siz bizden. E, efendim yanlış hesaplamışım herhalde. Yok bir şey olmaz. Ve sonunda. Hayır Selen dur. Ödedim. Selen. Paramız gitti. Fakir kaldık. Fakir kaldık. Ama arkadaşlar buraya girme. Aa, ne oldu? Bir şey mi oldu? Paramız gitti. beş yüz T L ödedik ev tadilatı için. Ne? Aa, evet. Ne olmuş yani? Selen ne yaptın sen? Ne, ben ne yaptım ki? Hiçbir şey de yapmadım. Neyse. Neyse ben gidiyorum. Ya. Ya.